Herkese merhabalar, ben Cem Sümbül. Bugün özel bir ürün olduğunu inandığım, bir süredir merakla beklediğim ve yaklaşık bir hafta 10 gündür incelediğim bir ürünle ilgili karşınızdayım. SteelSeries Arctis Nova Elite. Bu sadece bir oyun kulaklığı değil. Bu oyun dünyasının ilk gerçek audiophile deneyimi sunan ve böyle Yüzüklerin Efendisi'nde olduğu gibi birden fazla işlevi ve bağlanabilirlik profesyonelliğini sunabildiği için alanında kulaklıkların efendisi gibi birden çok gücü içinde barındıran bir cihaz. Ve değerlendirme sürecim boyunca anladım ki SteelSeries burada tamamen yeni bir kategori oluşturuyor aslında. Tahminim şu ki bu videoyu izledikten sonra bu cihazın neden sizin için mantıklı olabileceğini ya da yine belki de SteelSeries'den başka hangi modeli seçebileceğinize dair fikir sahibi olacaksınız. O yüzden vakit kaybetmeyelim, hemen başlayalım. Kutuyu açtığınız andan itibaren premium hissi sizi karşılıyor. Elimde Obsidian siyah rengi var ve son derece şık. Ve bu arada diğer rengi de yani Sage and Gold versiyonunda var. Ve ben normalde altın rengi aksesuarlardan pek hoşlanmıyorum ama bu gerçekten farklı. O da son derece şık. Özellikle GameHub Base Station'daki havası o renkte daha da başka. SteelSeries Arctis Nova Elite kablosuz kulaklık kutusunda bizleri neler bekliyor isterseniz hemen bakalım. GameHub Base Station OLED ekranlı ses miksajı yapabilen ve 4 farklı kaynağı yöneten masaüstü ünitesi. Aynı zamanda yedek bataryayı şarj eden yuva burada bulunuyor. Infinity Power System'in bir parçası olarak biri kulaklığın içinde takılı, diğeri Base Station'da şarj halinde 2 adet lityum iyon batarya. Premium taşıma çantası sıradan bir kılıf değil, manyetik olarak kapanan ağız yapısı ve kablolar için fermuarlı iç bölmesi olan özel kumaş çanta. Bağlantı kablolarına gelirsek 3 tane USB-C kablosu var. PC ve konsolları Base Station'a bağlamak için, ayrıca kablolu kullanım gerektiren durumlar için veya mobil cihazlar için bir adet 3.5 mm ses kablosu var. Mikrofon ucuna takılan nefes sesini kesen rüzgar önleyici mikrofon süngeri var. Ve tabii ki tamamen metal iskelete sahip cihazın kendisi. Şimdi cihazı elinize aldığınızda ilk fark ettiğiniz şey ağırlık. 380 gram. Bu değer sundukları göz önüne alındığında direkt hafif diyebilirim. Tamamen metal iskelet, çelik ve alüminyum kullanılmış. Hiçbir yerinde plastik gıcırtısı yok. Hiçbir yerinde esneme hissi yok. Bu gerçekten sağlam bir yapı. Kafa bandı sistemine bayıldım. SteelSeries'in Comfort Max dediği bu sistem yumuşak kumaş süspansiyon bandı sayesinde ağırlığı eşit olarak dağıtıyor. Ve ayarlanabilir olması da doğal olarak konfor hissini özelleştirerek arttırıyor. Metal ses tekerleğine dokunduğunuzda her bir kademe geçişini hissediyorsunuz. Bu küçük detaylar premium bir ürünün farkını ortaya koyuyor. Kulak yastıklarına baktığım zaman da yastıklar son derece kaliteli, hafıza köpüğü ve yumuşak deri kaplaması da gayet iyi, sıkma kuvveti de ideal. Mikrofona gelirsek, nerede derseniz eğer şöyle baktığımızda işte bakın şurada. Gördüğünüz gibi tamamen saklanabiliyor. Bu harika bir özellik. Kullanmadığınızda çıkarmanız gereken bir aparat değil. Mükemmel gizleniyor. Kutudan çıkanlar arasında yer alan mikrofon süngeri de eğer konuşurken patlamaya sebep olduğunuzu düşünüyorsanız işte B, P, T gibi harflerde o zaman bu süngeri de kullanabilirsiniz. Bu da yine tabii ki mikrofon süngeri. Fakat tabii bu mikrofonu gizleyip eğer otomatik olarak kulaklığın içindeki beamforming mikrofona geçmek istiyorsanız kapatmanız yeterli. Sokakta kullanırken böyle gamer gamer dolaşmanıza gerek kalmıyor. Sadece gamer kulaklığı olmadığı için de evde bırakmanız ve ses deneyiminden mahrum da kalmanız gerekmiyor. Şık bir kulaklık görünümüyle ister evde, ister çekimde, ister dışarıda gönül rahatlığıyla kullanılabilir nitelikte yapılmış.
Şimdi gelelim bu işin en çılgın kısmına, GameHub Base Station'a. Evet arkadaşlar, bu ünite masanızın sese hükmeden komuta merkezi. Önünde OLED ekran ve bir de metal ses tekerleği var. Ama asıl sihir arkasında gizli. 3 adet USB-C portu, 1 adet 3.5 mm line-in ve 3.5 mm line-out var. Tüm bunların üstüne bir de Bluetooth 5.3 var. Şimdi OmniPlay adlı teknolojiye sahip istasyon aslında şunu yapıyor. Aynı anda 4 farklı ses kaynağını karıştırabiliyorsunuz. Yani hem USB-C ile PC'ye bağlanıp ikinci USB-C ile PlayStation 5 Pro'nuza bağlanabilir. Üçüncü USB-C ile, ki bu özel bir mod, Xbox'ınıza bağlanabilirsiniz. Üzerine bir de Bluetooth ile telefonunuzu da bağlayın. Şöyle bir hayal edelim. PC'de Discord'da arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz. PlayStation'da bir oyun oynuyorsunuz. Telefonunuzdan da WhatsApp bildirimi geliyor. Hepsini aynı anda duyuyorsunuz ve GameHub'daki tekerlek ile her bir kaynağın sesini anlık olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buradaki soru, kimlerin buna ihtiyacı var? İçerik üreticisi, streamerlar ya da benim gibi aynı anda masada gün boyu hem iş yapan, akşamları oyun oynayan, o esnada uluslararası bağlantıda kalan insanlar için baktığınızda bu inanılmaz kullanışlı. Slack'ten mesaj geldiğinde oyunu ya da filmi duraklatmak zorunda kalmıyorsunuz. Telefon çaldığında bir kulaklığı çıkarıp başka bir kulaklık takmanıza da gerek kalmıyor. Aynı konforla görüşmeye devam veya hangi cihazdan kullanıma devam etmeniz gerekiyorsa oradan iletişiminizi seçerek sürdürebiliyorsunuz. Ve unutmayalım, bu bahsi geçen çoklu bağlantı özelliği SteelSeries'e özel, yani Xbox için ayrı, PlayStation için ayrı model almanız gerekmiyor böylece. Burada tek bir kulaklık her platformla uyumlu. Bu büyük bir artı. O yüzden bölümün başında zaten sizlere kulaklıkların da böyle hani Yüzüklerin Efendisi gibi bir özelliği olduğunu, bu SteelSeries Arctis Nova Elite'in böyle bir özelliği olduğunu, tüm kulaklıkları bu alanda, özellikle üretildiği alan için gerçekten Yüzüklerin Efendisi kulaklığı gibi olduğunu söyledim. GameHub'ın OLED ekranında her kaynağın ses seviyesini, equalizer ayarlarını, bitrate'ini görebiliyorsunuz. Tekerleğe uzun basınca menüye giriyorsunuz. ANC ayarlarını, mikrofon kazancını, Xbox modunu değiştirebiliyorsunuz. Kısa bir zaman eğrisi içinde kullanıma da kolaylıkla alışabiliyorsunuz. Şimdi SteelSeries'in en çok konuşulan özelliğine gelelim. Infinity Power System. Sistem 2 adet değiştirilebilir batarya ile geliyor. Her biri 30 saat kullanım süresi sunan 2 batarya ile toplamda 60 saatlik kapasite söz konusu. Biri kulaklıkta dinlenirken diğeri GameHub'da şarj oluyor. Batarya bittiğinde sağ kulak kapakçığını açıyorsunuz ki manyetik, çok kolay bir şekilde boş bataryayı çıkarıp dolu olanı takıyorsunuz. Tüm işlem sürse sürse 5 saniye sürüyor diyelim. Tamam ama piller değişirken sonsuz güç sistemine ne oluyor peki? İşte işin sırrı ve güzel kısmı da burada. Kulaklık 8 saniye boyunca açık kalıyor. Yani batarya değişiminde müziğiniz kesilmiyor. Bir süre sonunda bu hareket otomatikleşiyor. Düşünmeden zaten yapıyorsunuz. Bu özellik bağımlılık yaratacak türden bir şey doğrusu. Çünkü hiçbir zaman şarj kablosu takmak zorunda kalmıyorsunuz. Şarjım bitti demiyorsunuz. Ve acil durumlarda USB-C ile şarj edebiliyorsunuz. 15 dakikalık şarjla 4 saat kullanım alıyorsunuz. Ama zaten sürekli bir batarya şarj olduğu için buna ne zaman ihtiyacınız olacağı da bence meçhul.
Gelelim işin kalbine, ses kalitesi. Arctis Nova Elite dünyanın ilk Hi-Res Wireless sertifikalı oyun kulaklığı. Bu ne demek? 96 kHz 24 bit kablosuz ses iletimi. Standart oyun kulaklıklarının 3 katı detay ve dinamik aralık. İçinde 40 mm karbon fiber sürücüler var. İki parçalı tasarım pirinç çerçeveyle sarılmış. SteelSeries buna pistonik diyor. Pistonlar gibi titreşim olmadan yukarı aşağı hareket ediyor. Bu da bozulmayı engelliyor. Frekans yanıtı 10 Hz'den 40 kHz'e kadar uzanıyor. Şimdi çoğu insan için Hi-Res ses bir pazarlama terimi gibi gelebilir. Oyunlarda farkı hissetmesi zor olabilir ama müzik dinlerken işte bu noktada müthiş bir fark ortaya çıkıyor. 30 Hz ekran tazeleme kullanan ekran ile 120 Hz veya 240 Hz kullanan cihazları yan yana koyduğunuzda ortaya çıkan apaçık görüntüyü duyabildiğinizi hayal edin. İşte böylesi büyük bir fark. Eski bir DJ olarak sevdiğim platformlardan biri olan ve Hi-Res müzik dinleyebileceğiniz birkaç platformdan biri olan hdtracks.com'da değerlendirdim. Karşılaştırmalı dinlemede 96 kHz ile 44 kHz arasında farklar olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle akustik enstrümanlarda, vokal detaylarında ve ses derinliğinde. Ama şunu da söylemem gerek. Bu farkları duyabilmek için biraz eğitimli kulak gerekiyor. Eğer Spotify'da 128 kilobit per second ile 320 kilobit per second arasındaki farkı duyamıyorsanız Hi-Res ses sizin için belki de önemli olmayabilir. Bu durumda Nova Pro Wireless'ı tercih edebilirsiniz. Bu cihaza sahip olanlar için önemli soru şu: Karbon fiber sürücüler gerçekten fark yaratıyor mu? Benim cevabım evet. Nova Pro zaten mükemmel bir kulaklık, Elite ise daha da iyi. Bas kontrolü güçlü ama abartılı değil, orta frekanslar zengin ve öne çıkıyor. FPS oyunlarında örneğin Counter-Strike, Valorant, Battlefield gibi düşünürsek ayak sesi konumlandırması adeta kusursuz. Hatta abartmış olmayayım ama rakibin nereden geldiğini değil, ne kadar uzakta olduğunu bile kulaklarınızla hissedebiliyorsunuz. Little Nightmares gibi atmosferik oyunlarda her gıcırtı, her ses tam yerinden geliyor. Müzik dinlerken ses sahnesi geniş, intim bir his var. Sesleri hemen başınızın etrafında hissediyorsunuz ama boğucu değil. Elite kablosuz, hafif, rahat ve değiştirilebilir batarya sistemiyle oyun bozan bir cihaz. Active Noise Cancellation konusunda Elite gerçekten etkileyici. Bağımsız test sonuçlarına baktığımızda rakiplerine kıyasla %42 daha fazla gürültü azaltımı yapıyor ve ortalama %84 gürültü azaltımı. Klima sesi, bilgisayar fanları, yan odadan gelen konuşmalar neredeyse tamamen yok oluyor. 4 mikrofonlu hibrit ANC sistemi gerçek zamanlı olarak adapte oluyor. Ben evde genelde kapalı olarak kullanıyorum ANC'yi çünkü yastıklar zaten iyi bir pasif izolasyon sağlıyor ama gürültülü ortamlarda, havaalanında, kafede ANC gerçekten değerli. Mikrofon konusunda Clearcast Gen 2X Boom mikrofon son derece kaliteli. Yapay zeka destekli gürültü engelleme sayesinde arka plan sesleri %97 oranında azaltılıyor. Bu gerçekten etkileyici. 32 kHz 16 bit band genişliği sayesinde sesiniz çok daha doğal çıkıyor. Oyun kulaklıkları arasında net olarak en iyilerden biri. Stream yapıyorsanız, Discord'da arkadaşlarınızla konuşuyorsanız hiç kimse şikayet etmeyecek. Bunun için emin olabilirsiniz. Saklanabilir mikrofonun yanında kulaklık içindeki beamforming mikrofonlar da var. Bu mikrofonu içeri aldığınızda daha önce de söylediğim gibi otomatik olarak geçiş yapıyor. Bu da telefon görüşmeleri için gayet yeterli, hatta iyi bile diyebilirim. Yazılım konusuna geldiğimiz zaman iki seçeneğiniz var. PC için SteelSeries GG ve Sonar Audio Suite. 11 bantlı parametrik equalizer, Q faktör ayarları, kazanç kontrolleri. Audiofiller burada saatlerce oynayabilir. 200'den fazla oyuna özel hazırlanmış equalizer profili var. Fortnite, Call of Duty, Apex Legends, her biri o oyunun ses tasarımına göre optimize edilmiş. Hatta bazıları pro takımlarla işbirliği için hazırlanmış. Konsol ve mobil kullanıcılar için Arctis Companion App var. Bu uygulamada devrim niteliğinde oyunda olduğunuz sırada gerçek zamanlı olarak equalizer ayarlarınızı değiştirebiliyor. Oyunu durdurmak zorunda kalmıyorsunuz. PC'ye bağlanmıyorsunuz. Eskiden konsol oyuncuları equalizer ayarlarını değiştirmek için kulaklığı PC'ye bağlayıp ayarları yapıp tekrar konsola bağlayıp test etmek zorundaydı. Şimdi telefonunuzdan oyundayken anlık olarak yapabiliyorsunuz. Bana sorarsanız düz flat equalizer profili dengeli bir ses imzası taşıyor. Yine de bazen Battlefield profilini deniyorum. Bazen de müzik için farklı bir profil deniyorum. Bu açıdan bakıldığında da esnekliği inanılmaz buluyorum. GameHub'ın OLED ekranından da birçok ayar yapabiliyorsunuz. Ses tekerleğine basılı tutarak menülere giriyorsunuz. Arayüz basit ve kullanışlı. Kulaklık üzerinde güç düğmesi aynı zamanda ANC kontrolünü sağlıyor. Bluetooth düğmesi, mikrofon susturma, ses tekerleği var. Bu açıdan her şey parmağınızın altında diyebiliriz. Gelelim önemli sorulardan birine daha. Bu kulaklık kimin için? Eğer kaliteli kablosuz kulaklık alacaksanız üst düzey kulaklıklar için ödenecek meblağlar belli. Bu fiyatlara yakın. Sonra oyun için ayrı bir kulaklık, belki de streaming için ayrı bir mikrofon da düşünürseniz işte o zaman hepsi toplandığında ya yakın ya da daha yüksek bir rakama ulaşıyorsunuz. Elite tek bir üründe hepsini veriyor. Audiophile seviyesinde müzik dinleme, profesyonel kalitede oyun sesi, PC, PS5, Xbox, Switch, telefon gibi çok platformlu çalışma imkanı, iyi bir mikrofon, aktif gürültü engelleyici, sonsuz batarya sistemi, premium yapı kalitesi. Eğer masanızda hem çalışıyor hem oynuyorsanız, birden fazla konsol kullanıyorsanız, içerik üretiyorsanız, tek kulaklık her işi istiyorsanız o zaman Elite çok iyi bir ses yatırımı olarak görülebilir. Gün boyu uzun saatler bilgisayar başında kulaklıkla vakit geçiriyorum. Bunun bir kısmı oyun, bir kısmı müzik, bir kısmı toplantılar, bir kısmı iş olarak devam ediyor. Elite kullandığımdan bu yana diğer kulaklıklarımın kenarda kaldığını gördüm. Çünkü ses kalitesi ve çoklu kullanım kolaylığı bu ürün adına kesinlikle cezbedici. Ve tabii ev içindeki kablosuz menzili de harika. Evde her yere gidebiliyorum, bağlantı kopmuyor. Evet arkadaşlar, SteelSeries Arctis Nova Elite oyun kulaklıkları için bence yeni bir kategori açıyor. Audiophile Gaming. Bu iyi ses çıkaran oyun kulaklığı değil. Bu oyun oynanabilen audiophile kulaklık. Bu özellikleri isteyen, çoklu platformla çalışan, ses kalitesine önem veren kullanıcılar için cihaz piyasadaki en iyi seçenek olabilir. Tahminen önümüzdeki yıllarda diğer markalarda benzer konseptlerde ürün çıkartacaktır. SteelSeries burada bu alana öncülük etmiş oluyor. Böylece bu videomuzun sonuna geldik. Eğer bu video sizlere ürün hakkında fikir verdiyse, işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sorularınızı ve ürünle ilgili dönüşlerinizi bekliyoruz. Elite hakkında merak ettikleriniz varsa yine yorumlara yazın, konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.